Taktığın 3 şey.
Gözlük, çanta, eldiven.
Bastığın 3 şey.
Merdiven, arabanın gaz pedalı, Alfred.
Önden mi, arkadan mı?
Kesinlikle hem önden hem arkadan ama sırasıyla.
En iyi 3 tane kaldırma yöntemi.
Gazı köklemek, güzel şeyler düşünmek, unicorn'a gitmek.
İçinde patlasa yapacağın 3 şey.
Kendime geçmiş olsun dileklerimi iletmek, yangın söndürücü aramak, soğuk su içmek.
Biriyle birlikte olurken utansan yapacağın 3 şey.
Öyle bir şeyin ihtimali yok, bu soruyu es geçtim.
Kalkan uçağı kullanmak mı daha zor yoksa uçağı kaldırmak mı daha zor?
Kesinlikle uçağı kaldırmak daha zor. Yani o şimdi onu böyle tutacaksın, kolu böyle kavrayacaksın, çekeceksin. Zor işler bunlar.
Çıkartıldığında rahatlatan 3 şey.
Kelepçe, serum, lastiği var onun böyle iğneli miğneli o.
Orgazm olduğunda çıkardığın en garip 3 ses.
Aa, aa.
Gözlük. Arada bir taat takıyorum. Batıma etat takmıştım. Tıkarttırdılar vallahi ya. Anam geçen takıda battım. Anam çok küçükken boka batmıştım. Bir de battım. Vallahi bir de nitat atında akbil batıyordum. <laughs> Arkadan tinti tinti gelirim. Arkadan olsun ben. Arkadan olsun. Elle kaldırma, iki elle kaldırma, ayakla kaldırma. <laughs> Burası torular. Patlayabiliyor muyuz? Burası torular ne patlıyor? Tarılmak, tarılmak. Pilot muyum lan ben? Tütört, gözlük. Evde böyle pipitimle oynarken te yapıyordum tele. Au! Getirin bu toruyu çok utandım.
Bok, Bezaim'in annesi, kum. Ben arkadan daha çok zevk alıyorum ben. En iyi 3 tane hap içiyorsun. Adriana Lima'yı düşünüyorsun. Dua Lipa'yı düşünüyorsun. Kıyafetlerimi giymeden camdan atlayıp intihar etmeye çalışırdım. Kalkan uçağı kullanmak daha zor çünkü gideceğin yere varamadan uçağı düşürebilirsin. Kondom, boxer, ayakkabı. Oh.
Eldiven, maske, prezervatif, düğme, pedal, debriyaj. Arkadan. Teknik isimlerini bilmiyorum ama. Sıvazlamak, yalamak, deep throat. Rahatlarım. Bir daha isterim. Bir de ben içinde patlatırım. İlk gittiğim yerde otururum. Ağlayarak 31 çekerim. Uçağı kaldırmak daha zor. Yarrak, borç.
Dert, tasa, toka, sigara izmariti, canımı sıkanlar, canımı sıkanların kafası. Önden sonuçta görmek isterim yani. Su. Ama bu değil. Coşarım, koşmak lazım, boşarım. Saçımla oynarım, gözlerimi kaçırırım, terlerim. Uçağı kaldırmak Kaldırmak kolay, indirmek zor. Sütken, gereksiz kişiler, senin ağzına sıçayım. Ah, oh.
Küpe, gözlük, saat, pedal, el freni, korna, önden, kriko, hidrolik, direkt dansı. Hoplarım, zıplarım, yerden yere vururum kendimi. Gözleri kapatırım, nefesimi tutarım, bayılmış numarası yaparım. Uçağı kaldırmak daha zor. Tuvalet, gaz çıkarmak, mezaim, mezaim, mezaim.
Polis, Acun, Tarkan.
Bir de şu var.
Gaz, orospu çocuğu. Gaz, tuş, el frenin tuşu. Açıyı veriyorsam arkada. Bir de helikopterle kaldırma. Yatardım herhalde hapsi ya. Hapis değil mi? Suç değil mi? Bence yeterli. Önemli olan kalkması değil mi zaten? Küfürler bu sticker'ın aynısı başka arabalarda görünce. Bir de Geralt'ın babaannesi.
Bunu
Teşekkür ediyorum.
Kükrerdim herhalde.
<laughs> Kükremekle.
O nasıl bir soru orospu çocuğu? Ne koyayım senin ben? Aptal orospu çocuğu ya.
Annen, Ege'nin annesi, Ares'in annesi. Ege'nin annesi, Ege'nin babaannesi. Şimdi önden çarpınca sıkıntı oluyor da arkadan çok bir şey olmuyor. Bak el freni çekiyorsun, tamam mı? Gazı köklüyorsun. Deviri böyle 7000 8000'e getiriyorsun. Bir anda salıyorsun arabayı, manyak kalkıyor araba.
Devam ediyorum.
Okşarsan kalkar zaten. Oğlum yaşayamam. Utanma. Kaldırmak daha zor olur. Zaten kalktıktan sonrası yapıştır. Haydi bakayım. Vallahi ben nitroyu çıkardım da çok rahatlamadım ya.
Gözlük, palto, ayakkabı. Araba bir... Bu şey ne deniyordu lan?
Gaz, fren, debriyaj.
Gaz. Ben helalciyim, helal yoldan. Cingen en iyi 3 tane kaldırma yöntemi. Oynamak, oynatmak, oynattırmak. Ananı sikeyim, bu nasıl soru orospu çocuğu? Pas, anlamadım. Quick dans. Vallahi kaldırmak daha zor. Bırak koyayım. Dalga. Diş fırçası. Vallahi burnumu karıştırayım bazen. Elimi çıkardığımda çok keyif alıyorum.
Dert, tasa, hüzün. Gaz, fren, debriyaj. Arkadan. Birincisi gazla debriyaja, gazla freni aynı anda basıyorsun. Debriyaj derken arabayı kaldırıyorsun. Birinci bu. İkinci hoş söz, güzel sohbet. Üçüncüsü de Burak'ın annesi. Dışarı çıkarmak, olduğum yerde zıplamak, baygın yatmak, dişlerimi fırçalamak, gözlerinin içine bakmak, ruhuna dokunmak, kalkan uçağı kullanmak, kelepçe, mermi, bir de bıçak. Ha! Yapma. Dur yabancı değil. Dur.
Yaptığım üç şey: silah, rozet, üniforma. Çimen, paspas. La ağzımın ucunda zor tutuyorum kendimi. Aç. Önden hak yol varken bok yoluna gerek yok. Ondan sonra kardeşim güzel danslar ve de alkol. Dolap üstünden atlama olsun. Ondan sonra geçen bir yeni taktik öğrendim. Taklayarak ne? Taklatarak falan bir şeyler yapıyorlardı. İçindeki kurşun. Kurşun. Sonrası dişin arasına böyle bir şey yersin, böyle arasına bir şey geçer. O çıktı mı rahatlarsın. Bir de gözüne motor sürerken sinek kaçar. <laughs>
Kelepçe, saç tokası, İnsanlar.
Don.
Yer. Önden işte.
Toprak okşayarak oo, hemen kaçarım. Ha, küfür ederim. Uçağı kaldırmak. Ha, çelik yelek üniforma rahatlatır. Bir de şey rahatlatır ya. Allah.
Şapka, küpe, bileklik, çimen, yol, paspas. İkisi de miyavlamak, kelepçelemek, dövmek, sövmek, sonra devam etmek. Uçağı kaldırmak. De.
Çok güzel. Son sorum. Lütfen derin bir nefes alalım.
Davayka kuroşu.
Diyor.
Rozet, üniforma, çelik yelek, toprak, çim, asfalt, önden, suyun kaldırma yöntemi, vinçle kaldırma yöntemi, manyetik alanla kaldırma yöntemi. Özür dilerim derim. Kalkan uçağı kullanmak daha zordur.
Dert, toka, bir de kolye. Canım ikizimin üstünden bastım geçtim. Toprak. Arabaya binince arabayı basıyorum yani. Önden tabii. Su, suda kaldırma, zeytinyağı. İp yani herhalde. İple de kaldırırsın bir şeyleri.
Tam ya.
Çığlık atarım ya. Dışarı taşırırım ben onu. Ben böyle utanınca genelde suya falan atlıyorum. Kendimi suya atıyorum. Koşmaya falan başlıyorum.
Öğretiriz hayatım, öğretiriz.
Kaldırdım mı uçururum herhalde. O yüzden kaldırmak zordur yani. Ha, toka, sütyen bir de gaz.
Efendim?
Taktığın 3 şey.
Gözlük, kolye, bir de 3'ten 2'ye baba.
Bastığın 3 şey.
Toprak, gaz.
Benim ağzıma ne oldu?
Önden mi arkadan mı?
O anda şartlar neyi gerektiriyorsa.
Serp amca.
En iyi 3 tane kaldırma yöntemi.
Tokatlama, ovalama, bir de sağdan sola fırlatma.
Çok güzel. İçinde patlasa yapacağın 3 şey.
Kaderimde bu da mı vardı şarkısı açmak.
Birisiyle birlikte olurken utansan yapacağın 3 şey.
Işıkları kapatırım. Ağzını tutarım ki konuşmasın.
Kalkan uçağı kullanmak mı daha zor yoksa uçağı kaldırmak mı daha zor?
Rüzgar esse kalkıyor. Kullanmak.
Çıkartıldığında rahatlatan 3 şey. Orgazm olduğunda çıkardığın en garip 3 ses. Taktığın 3 şey.
Gözlük, eldiven, kemer.
Bastığın 3 şey.
Para, karı, am.
Önden mi arkadan mı?
Hiç fark etmez.
En iyi 3 tane kaldırma yöntemi.
Dirty talk yapmak. Bir de selam verip orada mısın demek.
İçinde patlasa yapacağın 3 şey.
Yara yedik kestaneyi çizdirdim derim. Hangi orospu çocuğu götümü elledi derim.
Birisiyle birlikte olurken utansan yapacağın 3 şey.
Karaktersiz bir orospu çocuğu olduğum için pek utanmıyorum da.
Çıkartıldığında rahatlatan 3 şey.
Sinirim.
Orgazm olduğunda çıkardığın en garip 3 ses.
Aa!